Çıtır Yemeklere hoş geldiniz. Bugün sizlere akşam yemeklerinde çok şık bir şekilde sunabileceğiniz patlıcan graten tarifi paylaşıyoruz. Tarifimiz için dört adet orta boy patlıcan kullandık. Önce şeritler halinde güzelce keselim. Daha sonra küp küp doğramaya başlayacağız patlıcanlarımızı. Biz dört adet kullandık. Siz dilediğiniz oranda malzemelerinizi artırıp azaltabilirsiniz. Hepsini doğradıktan sonra suyun içerisine alıyoruz kararmaması için. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekleyip suda bekletelim. Daha sonra diğer sebzelerimizi doğramaya başlayacağız. üç dört adet sivri biberi yine küp küp doğrayalım. iki adet büyük boy domatesi doğrayacağız. Yine aynı şekilde onu da küp küp doğrayalım. Ve bir adet yemeklik soğan doğrayacağız. Tavamızın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ aldık. Kızardıktan sonra içerisine soğanlarımızı ekleyelim. Güzelce soğanlarımızı kavurduktan sonra biberlerimizi koyalım. Patlıcanlarımızı ekleyelim. Ve en son domateslerimizi koyacağız. Daha sonra baharatlardan birer tatlı kaşığı tuz, kırmızı toz biber, karabiber ve pul biber ekledik. Hepsinin tamamen güzelce pişirelim. Suyunu çeksin. Tamamen pişen yemeğimizi fırın kabının içine aktaralım. Güzelce dağıtalım. Üzerine dilimlenmiş kaşar peynirleri serpelim.
Yemeğimiz zaten piştiği için fırında sadece peynirler eriyene kadar pişireceğiz. Yaklaşık bir on beş dakika kadar. Ve iki yüz derecelik fırına yolluyoruz. Patlıcan graten tarifimiz artık hazır. Çok lezzetli, çok güzel bir tarif. Denerseniz bizlere yazmayı unutmayın lütfen. Bizi beğenmeyi, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. TikTok ve Instagram üzerinden de bizi takip edebilirsiniz. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.